Ben ilk günden beri bir soruyu kendime sormaktan korkuyorum. Bak, kendime sormaktan korkuyorum ve bu soruyu da kamuoyuyla paylaşamam. Diyecekler ki niye? Çünkü ben bu soruyu sorar ve kamuoyuna gündemine getirirsem yemin ediyorum akşam evim basılır Ferit. Yemin ediyorum bak. Diyeceğim ne demek? Ya evim basılır ve alınırım arkadaş. Biz bu uçağın düştüğünü nedenlerini asla öğrenemeyeceğiz. Asla bilmeyeceğiz. Ve bize verilen hiçbir bilgi ya da bize sunulan hiçbir bilginin doğru olmadığını demeyeyim ama eksik olduğunu ve yanıltıcı olduğunu öğrenemeyeceğiz. Onu da ifade etmek isterim. Bugüne kadar bu tür kazalarda ne öğrendiysek o kadarını öğreneceğiz. Niye bu doğru yanıtlarını bulamayacağız? Çünkü kusuru olanlar askeriye içerisinde toplumun önüne atılmayacak. Şimdi kamuoyunu genel olarak bu uçağın düştü mü, düşürüldü mü sorusuna kamuoyu nezdinde bu soruya verilen yanıt ne? Yani insanlar hislerine güvenerek ne yanıt veriyorlar? Düşürüldü diyorlar değil mi?
Vurulma abi. Evet. Evet. Vurulma ihtimali, evet.
Düşürüldü diyorlar. Şimdi bu düşürüldüğü iki türlü ihtimalle gör lütfen. Biri vuruldu değil mi? Düşürüldü deyince böyle anlıyoruz. Zamanında yapılmayan bakımlar, yetersiz kalan bakımlar, eksik kalan bakımlar, uçuş saati geçmiş uçağın uçurulması da düşürüldü anlamına gelmiyor mu Ferit? Çok net bir şey soruyorum. İlla bir uçağın bir dış ülke tarafından vurulması mı düşürülme anlamına geliyor? Yoksa bir uçağın ilgili mevzuatlar gereği yerine getirilmediği için de düşürülmüş olduğu da akla gelmiyor mu mesela? Şimdi bak, ben bu C-130E uçağı Türkiye, Pakistan ve Mısır kullanıyor. Bizim coğrafyada. Yani bu Suudi Arabistan'dan aldığımız C-130E uçağı. C-130C var bir de. Amerika Birleşik Devletleri'nde kullandığı ve diğer ülkelerinde kullandığı. Ama bu düşen uçağı ben ilk gün sormuştum. Bu uçak Suudi Arabistan'dan aldığımız uçaklardan biri mi diye ve bugün Milli Savunma Bakanlığı o uçak olduğunu yanıtladı. Bu uçağın gövde ömrü 30.000 uçuş saati. Soru şu, bu uçak 1964'te üretildiyse, Suudi Arabistan envanterden düşürdüyse ve biz aldıysak gövde ömrü uçuşu 30.000 saati geçti mi kardeşim?
Yani uçuş saati ve iniş kalkış saati sayısı nedir? Bu aşıldıysa gövde uzatma, yani gövde ömrü uzatma programına girdi mi? Bu Kayseri'de rehabilite yapılıyor bu uçaklar. Yapıldı mı kardeşim? Şimdi soruyu da şöyle sormak gerekiyor. 19 kargo uçağından biri Gürcistan'da düştüğünde 18 uçağın uçuşu niye kaldırıldı ortalıktan? Yani Türk Silahlı Kuvvetleri ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı neyi yapmadı ki şeyi kaldırdı? Uçakların uçmasını yasakladı.
Evet, diğer C-130'ların, evet, diğerlerini şu an durdurdu.
Evet. Diğerleri de 16 uçaktan, pardon 18 uçaktan söz ediyorum.
Kullanmıyor.
Yani 19.sü düştüğüne göre, Suudi Arabistan'dan aldığımız 6 uçaktan biri düştüğüne göre, Suudi Arabistan'ın envanterden düşürdüğü uçak düştüyse 20 vatan evladı, yani 20 vatan. Biz vatan deyince ne anlıyoruz Ferit? Vatan düz sadece bir toprak parçası mı kardeşim? Kayalardan, topraktan, denizden, göllerden ve ırmaklardan oluşan bir şey mi? Bütünlük mü? Yoksa vatan aynı zamanda onun üzerinde yaşayan çocuklar ve insanlar mı kardeşim? Bu insanlar, ölenler bizim çocuklarımız, çocuklar. Yani vatanın 20 tane vatan öldü ya. Devam ediyorum. Uçağın korozyon ve çatlak kontrolü JEC denilen Heavy Malanter ile yapılır. Uçak baştan aşağı sökülür ve monte edilir. Bu JEC en son ne zaman yapıldı? Bu uçağın muhtemelen Hava Kuvvetleri Komutanlığı Kayseri 2. Hava Bakım Fabrikası yapıyor bakım onarımlarını, bakımını. Özellikle gövde kanat birleşim noktaları çok önemli. Bu uçağın en son yapılan ultrasonik, manyetik ve alüminyum alaşım yoğunluğu test sonuçlarının raporuna göre uçuşa elverişli midir? Yani sertifikası var mıdır? Daha ileri gidiyorum. 18 uçağımızın C-130C ve E'nin sertifikası var mı kardeşim? Bu C-130C, C-130C ve E uçak serileri biliyor musun? Orman yangınlarında kullanılıyormuş. Ve son 10 yıldır bu uçaklar orman yangınlarında kullanılmıyor. Neden diye merak ediyor mu kamuoyu? Ya biz uçak, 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 ormanlarımız yanıyor, canımız yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor diyoruz. Ve bu uçaklar eskiden Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın da orman yangınlarında kullanılırken son 10 yıldır kullanılmamış, biliyor musun Ferit? Bunu da bir kamuoyunun bilgisine dahiline sokalım böyle küt diye. Pilotlar genelde uçaklarda hissettiği sıkıntıları kayıt defterlerine geçerler. Bu kayıtlarda gövdeden gelen seslerle ve vibrasyonla ilgili bilgi vardır. Bunun kaydı var mı mesela?
Bakımda tespit edilmiş ve önemsiz olduğu düşünülüp kayıt altına alınmamış kusurlar listeye yazılır. Bakın burası çok önemli. Çünkü düşen uçak modelindeki C-130B E uçaklarının bazıları çok yakın hizmetten çekilip gene aynı model ama daha ikinci yeni el C-130J uçakları hizmete alınacaktı. Bak, yani Milli Savunma Bakanlığı'nın, yani Hava Kuvvetleri Komutanlığı bu uçaklar uçuşlardan iptal, men edilecekmiş. Böyle bir karar alınmış. Yani C-130J uçakları hizmete alınacakmış. O zaman niye uçurdunuz sorusunu sormak gerekiyor. Ve bu uçakların hizmetten alınacağı ile ilgili bir karar söz konusuysa hangi kusurları vardı ki uçuşlardan men edilecekti sorusunu sormak gerekiyor. Ve bu pilotların, 4 tane pilotumuzun uçuş saatleri ne kadar? Ne kadardır uçuş saati var bunların? Yani uluslararası şartlarda ne kadar uçabilecekleri belli pilotların. Ama bu bizim 4 pilotumuzun uçuş saatini merak ediyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın yanıtlaması gereken sorulardan bir tanesi de bu. Uçakta kargo var mı? Yani patlayıcı olmadığını açıkladı. Ama sorun şu, varsa kargo dengelemeyi yapan Loadmaster'ın tecrübesi ne kadardır? Yani 20 tane şehit olan subayımızın, astsubayımızın içerisinde bu kargo dengelemeyi yapan Loadmaster'ın tecrübesi var mıydı? Çok tecrübeli biri miydi sorusunu. Yani uçaktaki kargodan doğru yapılmadığı için bir dengesizlikten dolayı mı düştü sorusu. Yine pilotlar Mayday çağrısı yapmadıkları için kaza kırım anına müdahale edecek zamanları olmadığı aşikar. Dolayısıyla motor ve elektrik arızalarının devre dışı bırakıyoruz. Paylaşılan video hava savunma sistemi ile vurulma görüntüsü vermiyor. Bu kadar bir, şimdi bu bilgiyi paylaşan bir kişi var, vatandaş var. Benim de şeyinde aynı WhatsApp grubunda şey yapıyoruz. Yani kısacası sorumuzun tekrar sormak gerekirse, Türkiye gibi bir devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2012 yılında, yani AK Parti'nin iktidar olduğu dönemde, tamam, AK Parti'nin iktidar olduğu dönemde, hem de ne kadar 10. yılında Suudi Arabistan'dan bu uçakları niye aldı? Bunun yanıtı verilmeli. Envanterden düşürülmüş uçakları niye aldınız siz ya?
Neden?
Garip günlerden geçiyoruz. Şüphe duymamız gereken günlerden geçiyoruz. İlginç olaylar oluyor. Tabii Ali abinin aklımdakini söylersem evimden alırlar demesi de dikkatimi çekmedi değil. Neyse, girmeyeceğim fazla o konuya ama demek ki Ali abi de başka şüphelendiği konular var bu olaylarla ilgili. Onun da altını çizeyim bu arada. İlginç çünkü gerçekten. Ben bu konu ilk gündeme geldiğinde ben de yayındayken açıkçası vurulma ihtimalleriyle ilgili çok soru sormuştuk. Milli Savunma Bakanlığı'na olsun, diğer yetkililere olsun vurulma ihtimali, evet. Çünkü dikkat edin, hala gözümüzün önünde o görüntüler, böyle salvolar ata ata aşağıya doğru, kuyruk kısmı parçalanmış. Yani uçak parçalanmış kardeşim, parçalanmış. Parça parça geliyor. Benzer bir uçağın da ABD'de ya da başka ülkelerde pervanesinin kopması sonucunda parçalara ayrıldığına dair görüntüler var. Ama aynı şekilde düşmüyor. Bir darbe almış gibi gözüküyor. Onu da söyleyelim. Ama bu işi artık kara kutu çözecek. Ama Ali abi o kadar güzel yorumlar yapıyor ki bu akşam. Gerçeğin ne olduğunu öğrenme şansımız bile yok diyor.
Olmayacak. Bizim son 20 yıl içerisinde, geçmişte dahil ama son 20 yıl AK Parti iktidarı döneminde patlayan cephaneliklerimiz var. Ölen askerlerimiz var. Şehit olan askerlerimiz var. Ya bu bile bilinmiyor hala. Öğrenilemedi. Bilmeyeceğiz kardeşim. Bilmeyeceğiz. Bak şu sorunun yanıtını versinler. Ben başka bir şey istemiyorum. Suudi Arabistan'ın envanterden çıkardığı 6 tane bu kargo uçağını kim karar verdi, kim aldı ve kaç para ödedi kardeşim? Daha bir ileri gideyim. Suudi Arabistan'dan bu uçakları aldığımızda bunların modernizasyonunun yapılması için ne kadar para harcanmış o zaman biliyor musun? 100 milyon lira. O günün parasıyla söylüyorum bunu ha. Yani bugünün parasıyla belki atıyorum 50 milyon dolar. Atıyorum. Ama biz Suudi Arabistan'dan aldığımız uçağa kaç para ödedik? Ve piyasa değeri neydi? Aha bir soru baba. Yanıtını yine bilmeyeceğiz. Bilmeyeceğiz abi.
Evet, yorumlara bakıyorum. Birçok izleyicimiz aynı konudan dolayı şüpheli yorumlar, sorular geliyor. Bana Ferit, o ilk yaptığın yayını kaçırdım, senin şüphelendiğin konular neydi diye soranlar olmuş. Ufak bir özet geçeyim. Ya şüphe değil de bu. Ben bazı olaylardan bahsetmiştim. Hatırlayın, çok uzun değil. Geçtiğimiz aylarda bir Azerbaycan yolcu uçağı düşmüştü. Düşürülmüştü diyelim ona hatta. Aynı bölgeydi. Ben şüphelenmiştim bu durumdan dolayı.
aynı bölgede, hemen hemen aynı bölgede Azerbaycan yolcu uçağı düşürülmüştü. Niye düşürülmüştü diyorum? Çünkü Ruslar zaten bunu kabul etmişlerdi. Evet, Rusya o uçağı düşürmüştü. Hatta o günden bugüne kadar da Azerbaycan'la Rusya'nın arası gergindir. Hala aralarında bir soğukluk devam ediyor. Devam ediyor. Şimdi demek ki olabiliyormuş. Olabiliyormuş. Bak vuruldu falan diyen yok burada uçakla ilgili. Her şey olabilir. Öğreneceğiz. Az kaldı ama bölgedeki yaşanan olaylar ilginç. Ayrıca Rusya ile Türkiye'nin arasındaki ilişkileri de dikkat çekiyorum son dönemde. Erdoğan'ın, bu hükümetin Trump'la yakınlaşması, imzaları atması, en son olarak NATO kapsamında Türkiye'ye verilen bir görev var. NATO kapsamında Türkiye'ye verilen bir görev var. Bu Baltık ülkelerine, evet, 3 Baltık ülkesine NATO... Efendim abi.
Ferit, bu uçak bir savaş uçağı değil. Kargo uçağı ya. Bu savaş uçaklarının pilotları bu uçaklara kamyon diye bakıyorlar. Pilotlarına da kamyon şoförü olarak değerlendiriyorlar. Dünyada da bizde de. Şimdi bunu ne demek istediğimi şöyle soracağım. Söyleyeceğim, açıklayacağım. Biz kargo uçağı bile üretemeyecek bir ülke miyiz ya? Kargo, kargo. Kargo ya, kargo uçağı. Bir şey daha söyleyeceğim. Gara'da askerlerimiz PKK tarafından esir alınan askerlerimizi kurtarmak için mağaraya girdiler değil mi? Askerlerimiz şehit düştüler. Üst düzey komutanlar da ve askerlerimiz de. Neden olduğunu hala biliyor muyuz kardeşim? Bilmiyoruz. Bilmeyeceğiz ya. Bilmeyeceğiz. Söylemeyecekler bize bunun neden olduğunu, anlatmayacaklar. Çünkü bunun sorumlularını adalete teslim etmeyecekler. Saklayacaklar. Ama mesele ne biliyor musun? Bu uçağın düşme zamanlaması önemli ya. Daha ileri gitmeyin neyse.
Kesin. Zamanlaması önemli. Bir de deminki şeyi şöyle toparlayayım. 3 Baltık ülkesine NATO görevi kapsamında AWACS uçağı gönderildi. Türk AWACS uçağı gönderildi. Rusya'nın yani bu olayın da bu dönemde olması ilginç. İlginç diyorum bak, bir şey sadece bizim işimiz şüphe duymak. Şüphe duymak ya. Şüphe diyoruz. Ayrıca Rus devletinin de karakterinde biraz kincilik vardır.
Zamanında onların uçağını düşürmüştük değil mi? Bu da ayrı bir soru işareti olarak ortaya atılsın. Sosyal medyada bazı görüntüler paylaşılıyor. Enkazda bazı mermi izlerinde olduğuna dair. Onlara şimdi inanmayın. Ben de gördüm. Montaj olabilir, kurgu olabilir. Ama genel olarak bir şüphe duyulması ihtimali yüksek bir durum bu. Ama hadi geçtim vurulma ihtimalini. Şimdi Ali abi çok güzel bir yere değindi sevgili seyirciler. Ya biz gerçekten bak tamam Allah rahmet eylesin, şehitlerdir. Şu an izliyorum bütün televizyon kanallarında bunu bu şekilde konuşuluyor. Biz de zaten bu şekilde yayını açtık. Ama yeter be kardeşim ya. Ya birisi de şunu demeyecek mi? Yani nasıl oldu? Diyelim vurulma ihtimali yok. O zaman nasıl oldu? Nedir olay? Teknik arıza. İyi de kim sorumlu o zaman? Sorumlusu kim? Kim istifa edecek? İstifa etse bile o anaların, babaların yüreğindeki ateş söner mi? Garip olaylardan... Ayrıca bu C-130'da o gün bakın hani hava şartları da müsait. Hava açık. Ve bu uçak düşme ihtimali çok zor olan uçaklardan bir tanesidir. Ağır uçar. Yani bir dışarıdan vurma ihtimaline de müsait bir durum var. Ama bunların hepsi ihtimaller çerçevesindedir. Öyle bir şey demiyoruz tabii ki. Ama artık iş uzadı. Bir an önce bu sorulara cevap verilmesi gerekiyor diyelim. Ve yeniden hayatını kaybeden askerlerimize de Allah'tan rahmet dileyelim. Evet abi, sen ekleyeceğin bir şey varsa ekle. Evet.
Ya ekleyeceğim hiçbir şey yok. Yani aslında şimdi kimileri yazıyorlar, diyorlar ki bu kargo uçağı değil, nakliye uçağı. <laughs> Kargo uçağı değil, nakliye uçağı. Benim aklıma şimdi kargo ya da nakliye uçağı ikisi de aynı kavram, önce onu söyleyeyim. Bir şey merak ettiğim olay şu, biliyor musun? Biz Amerika Birleşik Devletleri'ne Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Birleşmiş Milletler görüşmelerine giderken ya da işte ABD yetkilileriyle görüşmeye giderken ya da dünyanın başka yerlerine giderken makam araçlarını götürüyor ya. Bu makam araçları C-130'larla mı taşınıyor? Gerçekten merak ediyorum. Bilen varsa <laughs> anlatırsa çok sevinirim. Bilmiyorum, sadece soruyorum. Yani ya aklım mantığım almıyor şey. Vallahi almıyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın bir yetkilisinin kulağına gider mi? Haberi olur mu? Devletin herhangi biriminin haberi olur mu bilmiyorum ama 2012 yılında Suudi Arabistan'dan bu düşen uçağın Benzerleri yani 5 uçak kaldı. 6 uçağa kaç para ödediniz? Ve 6 uçağın yeniden modernizasyonu ile ilgili kaç para ödediniz? Ve diğer uçaklarla ilgili o uçuş 30.000 saatlikleri geçtiğinizde gövdelerini değiştirdiniz mi? Ve bugün neden durdurdunuz uçuşlarını? Yani eğer güveniyorsanız şöyle denilebilir. Kardeşim ihtimal dahilinde yaptık bunu. Ve bir başka soru da şu. Bu uçak C-130E serisi Azerbaycan'a bu üst düzeydeki Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait 20 tane subay ve astsubay neden gitmişti? Ne götürmüştü? Ne getiriyordu? Eğer Gürcistan hava sahasında düşmüşse soru şu: Gürcistan hava sahası demek Rusya'ya ait bir hava sahası demek. Bir de böyle bir realite olarak. İnsanın tabii ki aklında Azerbaycan dönüşünde İran Cumhurbaşkanı ve üst düzey yöneticilerin ve komutanların öldüğü helikopter ve uçak neyse
Of. Harika abi. Of. Çok güzel yakaladın.
düşürüldüyse bu da Azerbaycan dönüşünde Gürcistan hava sahasında düştüyse insanların aklındaki o deli soruyu sormalarının herhangi bir sakıncası yok ama soru şu. Soru şu. İsrail'in Azerbaycan'la ilişkileri Türkiye ile olan ilişkilerinden daha mı iyi, daha mı kötü, daha mı eşit?
Of.
Bu kadar net bırakayım ve bitireyim.
Of. Bomba sorular. Bunlar bomba analizler sevgili seyirciler. Gerçekten önemli sorular. İran meselesini soran izleyicilerimiz de vardı bu arada. İran ihtimalleri diye. Zaten İran demek Rusya demek. Olur. O da olmuş olabilir. Yani Rusya'yı böyle tek sadece Rusya gibi düşünmeyin. Genel olarak baktığımızda Rusya ile müttefik olan herhangi bir ülkenin de yapma ihtimali. Ya ben size bir söyleyeyim mi? ABD'de olabilir ki. Hiç belli olmaz. Eğer vurulmuşsa tabii ki. Niye? Rusya ile savaşa girmemizi, İran'la savaşa girmemizi, zaten İran'la Türkiye'yi İran'a karşı kullanmak isteyen ABD'lilerin, NATO'nun olduğunu bilmiyor muyuz? İran zaten şu anda hedefte. İsrail'in hedefinde. Bir karar ver Türkiye artık Rusya ile İran'la ittifak yapma, iletişim kurma demiyorlar mıydı bunlar zaten uzun, uzun zamandan beri? Bu işler böyle başlar ya. Biz Birinci Dünya Savaşı'na nasıl girdik? Enver Paşa dönemi. Hatırlayın.
Yani ilginç bir olayla karşı karşıyayız. Onun altını çizelim. Bu bilgiyi de verelim. Bu arada Ali abinin sorduğu o soru, uçakta ne vardı sorusuna Milli Savunma Bakanlığı'nın bugün o 7 maddelik soru cevapla açıkladığı konulardan bir tanesi de buydu. Uçakta mühimmat var mıydı diye ilk soru. Bakanlık diyor ki hayır yoktu, sadece personel ve bakım malzemesi vardı diye bir cevap veriyor. Personel ve bakım malzemesi. Bunun da altını çizelim.
Ferit, ben bir soru sordum ya. Erdoğan'ın zırhlı araçları, makam araçları da bu uçaklarla mı taşınıyordu diye. Çok ilginç bir haber hemen okuyayım. 2016. CHP Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu 7 soru sormuş. 2015 model Mercedes S600 marka zırhlı makam aracı Erdoğan'ın Şili, Peru ve Ekvador'u kapsayan 31 Ocak 4 Şubat tarihli arasındaki Güney Amerika ziyareti için taşınmış ve Kayseri Hava Üssü'nden kalkan C-130 tipi askeri kargo uçağı ile Senegal ve Brezilya'da yakıt ikmali yapıp 14.000 kilometre kat ederek 20 saatte Şili'ye ulaşmış. 3 Şubat günü Peru'da Erdoğan bu araç yerine Peru Devlet Başkanı Humala'nın kendisi için tahsis ettiği aracı kullanmış. Yani bir de 14.000 kilometre C-130'la taşınan zırhlı makam aracına binmemiş, Peru Devlet Bakanı'nın kendisine özel tahsis ettiği araca binmiş. Bu da tarihi bir not olarak izleyicilerimle paylaşmış olayım. Yani Erdoğan'ın zırhlı araçları C-130'larla taşınmış Ferit anlayacaksın. Bunu da sorduğum sorunun da yanıtı oradaymış yani.
O kadar önemli bir konu ki çok soru var izleyicilerimizden bu uçak meselesiyle ilgili. Bir şüphe daha var. Ya Ferit, acaba gizli bir görev olabilir mi? Böyle bir konu olabilir mi diye yorum yapan ve soru soranlar var. Bunu şu anda bizim bilme ihtimalimiz yok. Olabilir. Ama tek bildiğimiz, tabii kamuoyuna da aktarılan, biliyorsunuz Azerbaycan'ın Karabağ, 2. Karabağ Savaşı'ndaki zaferinin kutlamaları yapılıyor Azerbaycan'da her yıl. Bu yılda 5.si düzenlendi ve her yıl Türk ordusu, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk yetkililer ve orduyla beraber kalabalık bir şekilde Azerbaycan'a gidiyorlar ve orada görkemli bir şekilde Türk ordusu kutlamalara katılıyor. Bakü'de bu kutlamalar yapılıyor. Bakü'nün sokaklarında Türk ordusu kutlamalara katılarak görkemli bir şekilde orada bulunuyor.
Ama bu uçak Gence'den havalanmıştı. Bakü'den değil, Gence'den havalanmıştı. Başka bir şehir. Gence'den havalandı, çıktı. Orada Ermenistan sahası var. Ermenistan sahasına girmiyor. Gürcistan hava sahasına giriyor. Dakika kaç? Dakika kaç? 27. Havalandıktan 27 dakika sonra 27. dakikada sinyal kesiliyor. Gürcü yetkililerin olay ilk geliştiğinde iddiaları ve Türk yetkilileri verdiği haber bir acil durum sinyali, bir acil durum tepkisi uçaktan almadık biz demişti. Bu da ayrı bir şüphe duyulan bir konu olabilir. Çünkü yani çok hızlı gelişen bir olay var sevgili seyirciler. Bam, anında. İşte ondan gel yani bir patlama içeride. Bak basınçla olma ihtimali var diyenler. Bu arada tabii bu konuda biraz şey ama şu anda tabii adli tıp anlamında şehitlerin naaşları götürülmüş durumda. Görüntüler düşüyor ajanslara. İncelemeler yapılacak. Son iddialara göre de hani şehitlerin naaşlarının da hani cenazelerin de tek vücut halinde olmadığına dair de bilgiler de var. Bu da bir patlamanın, bir olayın olduğunu da gösteriyor. Gürcü yetkililer de bize bir acil durum sinyali gelmedi dediğine göre bir anda yani pilot bunu nasıl yapmadı, nasıl oldu o iş, bir sinyal nasıl vermedi, anında gelişen bir olayla karşı karşıyayız. Öyle olduğu belli. Artık kara kutu önemli, bakacağız durumlara.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şehitlerimizle ilgili olarak evlerine gidip haber verme biçimi. Şehit ailesinin anne ve babasının ve ailenin bulunduğu bir ortama giriliyor. İşte bol yıldızlı bir komutan. Selam duruyor. İşte Osman amca diyor. Evladınız şehit düştü diyor. Ya arkadaş, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin psikoloğu yok mu? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu konuda uzman kimsesi yok mu? Bir şehit babasına, bir şehit annesine, bir şehit ailesine böyle haber mi verilir? Ne bu nedir bu tekmil vererek böyle şehit haberi mi verilir ya? Adamla ya felç, inme gelebilir, felç olabilir, kalbi varsa kalp krizi geçirebilir.
Gerçekten ilginç. İlginçti.
Ya böyle verilir mi arkadaş ya? Ya bu kadar basiretsizlik olur mu ya? Evladını kaybetmiş, evladını yitirmiş, evladı şehit olmuş birine böyle mi tekmille haber verilir Ferit ya? Ya binlerce şehit vermiş bir Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu konuda bir yol bulmamış olmasını da anlayamıyorum ya. Suudi Arabistan kralı öldüğünde yas ilan eden bu cumhuriyet, bu cumhuriyetin bugünkü yöneticileri, bu devlet 20 tane vatan, vatan, vatan evladı öldüğünde neden yas ilan etmiyorlar ya?
Yani yas ilan edip etmemek onlara ne kaybettiriyor? Ya ben bilmiyorum arkadaş ya. Yani Suudi Arabistan kralı bizim çocuklarımızdan daha mı önemli ya? Vallahi yani bana bir tanesi anlatsın. Yani bu yas ilan etseler, bayraklar yarıya inse ne olur abi ya? Bu saygıyı yapsanız ne olur bu çocuklara ya? Bu vatan çocuklarına bunu yapmaktan neden imtina ediyorsunuz be kardeşim ya? Bir anlatın ne olur ya.